Kara duman korkma gel. Bayağı büyümüşsün ha. Kara duman. Anne anne. Ben niye böyle böyle yaptığını bilmiyorum lan. Niye böyle yapıyor? Bu ev kedisi mi anne? Lan sevdirmiyor lan bu. Şerefsizsin oğlum. Emre açık. Ama bu duman, bu kara duman vallahi billahi cehennemde şey mi oldu? Canavar mı
Sen bebekken seviyordun, besliyordun. Ya da şimdi seni özlemiş, sana sarılıyor işte. Beslediğini biliyor seni, onu sevdiğini de biliyor. Unutmamış seni.
Unutmadım lan beni. Unutmadım mı? Hadi.
Seni unutmamış bak.
Seni kara duman. Gece bizim evin camına gel. Ben sana yemek veririm. Su falan veririm. Sana diyor. Seviyor mu? Seviyor lan beni. Niye?
Evet, seni özlemiş. Sen ona bebekken bakıyordun, süt veriyordun, mama veriyordun ya.
Evet.
O hatırladı seni.
Ha.
O yüzden.
Öbürlerinin yanından da gitmiyorum. Burada Burada birileri oturuyordu.
Evet.
Onun yanından da gitmiyorum. Neyse. Gözü şu an uçakta kaldı. Şurada.